Merhaba değerli takipçiler. Oyuncu Hande Erçel'in en son açıklamasını duydunuz mu seyahatle ilgili? Okuyayım ben size duymadıysanız. Eskiden çok parasız seyahat ederdim. Eskiden çok parasız. Ama Hakan inanılmaz paralı biri. Onunla seyahat ettiğimizde her şey çok belli oluyor. Ne, ne yanlış mı okudum? paralı değil mi planlı mı bir daha okuyorum eskiden çok plansız seyahat ederdim plansız mı parasız mı seyahat ederdin Hande ama Hakan inanılmaz planlı biri Planlı birimi, paralı birimi. Onunla seyahat ettiğimizde her şey çok belli oluyor. Ya şöyle, hem demek ki Hakan planlı, hem de bizim bildiğimiz Hakan Sabancı çok paralı biri. Ee, Hande Erçel bunu doğruluyor işte, söylüyor çok plansız seyahat ederdim, ama Hakan inanılmaz planlı biri. Yerine parasız seyahat ederdim, ama Hakan inanılmaz paralı biri. Değişen bir şey yok ya aman ya. Ama nereden çıkarıyorsunuz bunları?